Merhabalar. Bugün sizlere Samsun Balaş'taki Mimoza evlerinin tanıtımını gerçekleştireceğim. Dairemiz A blok 12. katta. Şimdi geçelim, dairemizin tanıtımını yapalım. Beraber dairemizi inceleyelim. Evet, dairemiz 12. katta. 35 numaralı dairemiz. Dairemizden içeri giriyoruz. Bizi kocaman bir salon, hol bekliyor. Şu gördüğünüz gibi geniş, çok geniş bir holümüz var. Evet, daireye girdiğimiz vakit hemen direkt karşıda bizi çok geniş bir mutfağımız var. Mutfağımız bizi karşılıyor. Şöyle Samsun'a karşı eşsiz manzara eşliğinde burada yemek yediğinizi düşünür müsünüz? Ne kadar keyifli olur, ne kadar güzel olur. Mutfağımız bayağı bir geniş. Şimdi devam ediyoruz diğer odalara. Yine tabii içeri girdikten sonra hemen karşımızda kocaman yine bir odamız mevcut. Mimoza evleri sosyal donatı anlamında gerçekten çok dolu bir site. Şu an gördüğünüz gibi havuzu, arka tarafta oyun parkı, çocuklar için kurulan farklı aksiyonlar, hepsi sosyal donatı anlamında çok geniş ve elverişli bir site olduğunu gösteriyor. Şöyle bu taraftan da yine deniz manzarası mükemmel. Mükemmel bir manzaramız var. Şimdi evimizi devamını getirelim. Şöyle bir girişte vestiyer gibi, giyinme odası gibi de düşünebilirsiniz. <coughs> Burada bir odamız var. Şöyle. Evet. Burada yine bir odamız mevcut. Işığa ters geldiği için biraz karanlık oluyor. Evet, burada bir banyomuz var. Banyomuz fena değil, güzel. Duşakabinli. Burada yine bir kiler gibi kullanabileceğimiz bir alanımız mevcut. Yine bu holün içeri girdiğiniz vakit sağ tarafında oturma odası, direkt karşıda mutfak, sol tarafta da yatak odası kısmı mevcut. Çok geniş yine bir yatak odamız var. Şöyle bu Eşsiz manzarada uyandığınızı hayal edin. Ne kadar güzel olur. Evet, banyomuzda, odamız, yatak odamızda giyinme odamız ve aynı zamanda da ebeveyn banyomuz, ikisi bir aradadır. Evet. Dairemiz 4+1, toplamda 187 metrekareden oluşmaktadır. Dairemiz kiralık ama burada oturan inanın şu manzarayla yaşlanmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.